Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerim optik beyaz 269 yeşilim, 3009 sarım. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime şu şekilde birazcık çalıştım. Biliyorsunuz hala memleketteyim. Bir an önce işlerimin başına geçmek için çalışmak zorundaydım. Şimdi iki tane kiprik yapıyorum. 1 ve 2. Buraya geçiyorum. Bir zürafa yaptım. İkinci zürafamı yapıyorum ve geriye alıyorum. Aldığım yere yine iki tane kiprik yapıyorum. Ara yoluyla birlikte giden bir model. Şu şekilde yaptım. Tekrar indim. İndiğim yere yine bir kiprik yaptım. Orta büyüklükte kipriklerimizi çalışıyoruz. Çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak. Yine bir zürafa yaptım. İkinciyi yaptım. Geriye aldım. Yine tepesine iki tane orta büyüklükte kiprik. Ve indim. İndiğim yere tekrar bir kiprik yaptım. Yine iniyorum zürafamın içine. Bir zürafa yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Tekrar geriye aldım. İp atarak geçtim. Yine iki tane kiprik yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar indim. Yine bir kiprik yaptım. Ve arada 5 tane zürafa yapıyoruz.
5 zürafamızı yaptık ve buraya 2 tane sinek kanadı yapıyoruz. Orta büyüklükte. 1 ve 2. Hatta bu biraz büyük oldu. Orta büyüklük dedik ya. Diğer mendilim örnek mendili olduğu için modeller görünüyor. 1 2 ve 3 4 ve 5 tane yaptık. 6.'yı yapıyoruz. Yine kiprik yapıyoruz ikili. 1 ve 2. Tekrar indim. Yine bir kiprik, pardon kiprik değil zürafa. Tekrar indim. İp attım. 2 kiprik yapıyorum. Ben bunu böyle yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben yaptım ve geldim. Şimdi buralara sarı ipimizle üçerli sık iğne atıyorum. 1 2 ve 3. Bunu kesiyorum. Ben bu diğer sarılarımı da yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben yaptım ve geldim sarılarımı. Şimdi beyaz ipimizi iğnemize taktık. Şu şekilde. Bu taraftan ipimizi taktık. Buraya bir köprü yaptık. Alt ipimizle birlikte. Ve içine sıfır geçiş yapıyoruz. Şu şekilde.
Artık bu ipimizi kesiyoruz. Bunun içine sinek kanadı dolduracağız. Kaç tane alırsa. 1, 2, 3, 4, sarıyı bozmadan 5, 5 tane oldu. Bir tane daha yapalım buraya. Ve 6. Pardon, 5. 6.'yı yapıyoruz. Kafam karıştı. Ve 6. Çiçeğimiz hazır. Ben bu şekilde beyazlarımı yapıp hemen geliyorum. Küçük detaylarımız var daha. Evet, ben şu küçük detaylarımı yaptım. Bir de sizinle yapalım. Şuraya diğer sinek kanadının içine ipimizi sıfır bağlıyoruz. Ve 3 tane minnak sinek kanadı yapıyoruz.
Şimdi sarı ipimizi iğnemize takalım. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi sarı ipimizi iğnemize taktık. Kipriklerimizin tepesine birer tane sık iğne atıyoruz. Bu şekilde yapıp aralarındaki ipleri kesiyoruz. Ben böyle tamamlayayım. Son haliyle geliyorum. Bakın. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.